Değerli kullanıcılarımız, S Z G bakım programını kullanırken karşılaşmış olduğunuz teknik sorunların çözümü veya kullanmak istediğiniz menünün içeriğiyle ilgili olarak bir eğitim talebiniz olduğu zaman biz uzaktan bilgisayarınıza bağlanarak e, gerek teknik sorunun çözümü, gerek e, online eğitime verilmesi konusunda size uzaktan erişimle destek olabiliyoruz. Bunun için e, programın Yardım Al menüsüne geldiğinizde açılacak ekran budur. Burada uzaktan yardım al ikonuna tıkladığınız zaman açılacak olan bir ekran var ve o ekran üzerinden e, bize gerekli numaraları verdiğinizde telefonla bağlanarak, şimdi bağlantı kuruldu ve açılıyor. Tabii bu sırada internet bağlantınızın var olması gerekiyor mutlaka. E, bize telefonla ulaşarak bu numaraları verdiğiniz takdirde biz bilgisayarınıza uzaktan erişebiliyoruz, uzaktan kullanabiliyoruz. Böylece hem teknik sorunun çözümü veya e, menü hakkında detaylı içeriğe sahip olmak istediğinizde size sunum yapabiliyoruz. Bu numaraların dışında eğer buradan bağlantı kurmak istemez veya e, kuramazsanız hemen internet tarayıcınızdan Alpemix indir, uzaktan bağlantı programı Alpemix indir tam sürümü dediğinizde bu programı indirdiğiniz takdirde yine aynı e, I D ve parolaları bize vermeniz durumunda bilgisayarınıza yine uzaktan erişim sağlayarak gerekli işlemleri yapabilmekteyiz. Programın uzaktan yardım detayları bu şekildedir. Teşekkür ediyoruz.